Psikolojimiz bozuk olduğu için mi çok yemek yiyoruz ya da çok yemek yediğimiz için mi psikolojimiz bozuluyor? Hani yumurta tavuk olayı.
İkisi de çok, ikisi de çok doğru.
Hele bu ara herkes doyu...
İkisi de çok doğru. Benim şu seçenek de aklıma gelir.
Evet.
Psikoloji direkt beslenmeyi etkiliyor. Karnımız aç değil, hücrelerimiz aç. Çünkü biz karnımızı doyurmak için yiyoruz.
Hmm.
Hücrelerimizi doyurmak için değil. Bir besinin yenebilir olması onu gıda yapmıyor aslında. Bizim bir şey yememiz için sağlıklı gıda olmalı.
Nasıl yapacağız?
O yüzden şu anki yediklerimiz hücrelerimizin, hücrelerimizin sorusuna yanıt vermiyor. Karnımız tok ama hücrelerimiz aç. Yiyorsun, iki öğün değil, üç öğün yiyorsun, dört öğün yiyorsun ama yine de doymuyorsun.
Doymak bilmiyoruz.
Size şunu soracağım Seher Hanımcığım. Yakıt doğru değilse araba, araba ne olur?
Araba gitmez.
Araba çalışır mı?
Hadi o zaman, o zaman ne yapalım? Bize önce bunun bir çözümünü ver.
Yakıtı doğru vereceğiz. Yakıtımız doğru olacak.